Evet, Counter Strike 2'nin çıkmasıyla birlikte şu anda market fiyatları düşmüş gibi gözüküyor. Yani en azından bir kısmı düşmüş gibi gözüküyor. Ve bu grafiğe baktığımızda da zaten bunu görüyoruz. Evet, ilk başlarda market skin fiyatları yavaş yavaş düşmeye başlamıştı. Çünkü insanlar Counter Strike 2'nin artık o eski csgo kalitesinde olmayacağını ve bütün dünyayı ele geçiremeyecek gibi bir düşünceye kapılmışlardı. Ve bununla birlikte insanlar panikleyip skinlerini ucuzdan ucuzdan satmaya başladılar. Bu da marketin fiyatlarının düşmesine sebep oldu. Ve abi şu da mükemmel değil mi? Hani insanların oyun hakkındaki bu kadar minik bir olumsuz düşüncesi bile market kısmında bu kadar büyük bir düşüşe sebep oluyor. Ve aslında şu anda her şeyin fiyatı da düşmüyor. Marketin bir kısmı fiyatlar bu kadar düşmesine rağmen fiyatlarında gayet güzel bir performans sergiliyor. O da kasalar. Evet, market fiyatlarının genel olarak bu kadar çakılmasının dışında kasalar müthiş bir performans sergiliyor. Evet, marketteki yaşanan bunca olayın, bunca fiyat düşüşünün yanında kasaların fiyatları hala artmaya devam ediyor. Evet, bu kasaların fiyatları neden artıyor? Bugün tam olarak bunun sebebine bakacağız. Fakat dostlar, konuya geçmeden önce şu anda Discord'umuzda AK-47 simsiyah az aşınmış skin'i ödüllü bir kelime oyunu etkinliği başlatacağız ki hakikaten eğlenceli olacak. Şimdi oyun şu şekilde oynanıyor. Bir kişi herhangi bir kelime yazıyor ve bu kelimenin son harfi neyse bir sonraki yazacak olan kişi bir önceki yazılan kelimenin son harfiyle başlayan bir kelime yazmak zorunda ve bir kişi üst üste mesaj yazamıyor. Yani aralıklı olarak farklı kişilerin cümle bulup yazması gerekiyor ki bu da tabii ki insanların spam yapmasını ve oyunu bozmasını önleyecektir. Örneğin burada gördüğünüz gibi Berkay son yazılan cümlenin son harfi i olduğu için izin yazmış ve izin cümlesinin de son harfi n olduğu için Hypnoz da nane yazmış ve böyle böyle bir önceki cümlenin son harfiyle kelime bularak oyun bu şekilde devam ediyor ve her kelime bulduğunuzda bir adet puan kazanıyorsunuz. Sıralamaya bakmak için ise slash sıralama yazdığınızda burada size sıralamayı gösteriyor. Buradan sayfayı seçiyorsunuz. Kelime oyunu sıralamasını seçtiğinizde burada birinci sırada 8 puanla Berkay var. Bu şekilde her kelime bulduğunuzda puan kazanıyorsunuz ve bu yarışma tam bir hafta sonra kapanacak. Bu sıralamadaki birinci olan kişi AK-47 simsiyah az aşınmış skininin sahibi olmuş olacak. Evet, böyle bir etkinlik yapalım dedik. Bence hem güzel, ödüllü ve de eğlenceli bir etkinlik olacağını düşünüyoruz. Discord linki de bu arada açıklamada mevcut. Oradan katılabilirsiniz. Ve şu anda ortak sponsorlu bir çekilişimiz var. 1600 TL değerinde AK-47 Asimov az aşınmış skinini sizlere hediye edeceğiz. O çekilişe katılmak için ise tek yapmanız gereken şey büyük çekiliş odasına gelerek buradaki konfeti emojisine tıklamak. Buraya tıkladığınızda ve buradaki şartları yerine getirdiğinizde çekilişe katılmış oluyorsunuz. O zaman herkese bol şans diyerekten bu videonun sponsoru SkinsMonkey'den sonra videomuza geçelim.
Bu videonun sponsoru SkinsMonkey.
SkinsMonkey zaten bildiğiniz üzere kendisi globaldeki en güvenilir takas sitesi ve de en avantajlı sitelerden birisi. Neden mi? Çünkü ilk yüklemenize özel YAGIZZ kodunu 2Z ile kullandığınızda 100 dolarlık takasınıza 5 dolar bonus alabiliyorsunuz. Ha brom, o bana yetmez ama ben daha fazla istiyorum da derseniz ilk yüklemenize özel yine YAGIZZ kodunu 2Z ile kullandığınızda %30 yerine %35'lik bir bonus elde etmiş oluyorsunuz. Yani daha ne olsun. SkinsMonkey'e video sponsor oldukları için çok teşekkürler. Şimdi esasen kasaların market ile birlikte fiyatlarının düşmemesinin arkasında temel iki adet sebep var. Ufak ve matematiksel olarak düşündüğümüzde kasalar markette sınırlı adet sayıda bulunuyor ve bizler kasaları açmayı çok seviyoruz. Hatta Counter Strike 2'nin çıkmasıyla birlikte çok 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 daha fazla kasa açıldı ve supply yani miktar talebe yetişemedi. Bundan dolayı fiyatları yükseldi. Evet, yani basit fakat bakmamız gereken başka bir bakış açısı daha var. Çoğu insan kasalara yatırım yapıyor. Benim envanterimdeki depolarda şu anda 1000 adetten fazla bir kasa yatırımı duruyor. Tabii ki orada benden daha da fazla kasa yatırımı yapan insanlar, yatırımcılar da var. Ve insanlar panik satışlarla birlikte market fiyatlarını düşürürken kasaların fiyatlarının düşmemesinin temel sebebi ne? Yani kasaları diğer itemlerden ayıran özellik ne? Kasalar da mantıksal olarak skinlerle bağıntılı. Yani örneğin Operasyon Kırık Diş kasasının içerisinde M4A1-S Print Stream'in fiyatı düşerken bu Operation Breakout kasasının fiyatı neden düşmek yerine artıyor? Yani kasa ve skinlerin arasında da böyle bir bağıntı var. Yani bu durumda da Operasyon Kırık Diş kasasının da fiyatının düşmesini bekleriz. Yani mantık olarak M4A1-S Print Stream'in fiyatı düşüyorsa Operasyon Kırık Diş kasasının da fiyatının düşmesi gerekmez mi? Evet, bu sorunun cevabı aslında iki farklı şekilde açığa çıkıyor. Bu kasalara kim yatırım yapıyor ve neden yapıyor? Yani örneğin şöyle düşünün. Kripto hesabınızda yüzlerce dolar yatıyor ve bütün bu paraları Counter Strike'a yatırım olarak harcayacaksınız. Ve bu kadar yüklü bir miktarla yatırım yapacakken yani pahalı skinlere ve bıçaklara yatırım yapmak kasalardan yatırım yapmaktan ziyade daha mantıklı ve daha az uğraştırıcı gelir. Şimdi şöyle düşünün. Yatırımcı bir Ahmet var ve bu Ahmet'in 100 bin doları var. Ahmet bu 100 bin dolar ile 40 bin adet Spectrum kasası satın alabiliyor ve bu çok fazla uğraşı gerektiren bir işlemdir. Hepimiz biliyoruz ki eğer Counter Strike yatırımından hızlı bir şekilde para kazanacaksak çok fazla uğraşmak, fazla çabalamak kaçındığımız, uzak durduğumuz bir eylemdir. Yani adı üstünde bu para kolay para olacaksa çok fazla çalışmazsın. Evet, fazla uğraşmaktan kaçınırsınız. İnsanları şöyle düşündüğümüzde yani 100 bin dolarını 40 bin adet kasa yatırımı yapan insan ile 60 adet kelebek bıçağı Tiger Tooth yatırımı yapan insanları karşılaştırdığımızda, bu fiyat düşüşünün karşısında karşılaştırdığımızda, yani panik satışlarını karşılaştırdığımızda elinde 60 adet kelebek bıçağı Tiger Tooth olan kişi bu skinlerini 40 bin adet kasaya sahip olan kişiden çok daha kolayca markette satabilir ve bu satışı da panikle yapacak. Yani skin fiyatları bu kadar düşerken sizin elinizde 40 bin adet kasa varken bu kadar korkmazsınız. Yani o skinlerin fiyatları düşüyor ama yani psikolojik olarak kasaları ilgilendiren bir durum yok. Yani kasaları paniksel yapmazsınız. Hatta isteseniz bile yapamazsınız ki 40 bin adet kasayı bir anda satabilmek çok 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 zor. Fakat siz de fiyatların düşmesiyle birlikte paniklediyseniz ve elinizde 40 bin adet kasadan ziyade 60 adet kelebek bıçağı Tiger Tooth skin'i varsa bunları paniklediğinizden dolayı ve de uğraştırması zor olmadığından dolayı düşük fiyata satarsınız ve böylece panik satış yapmış olursunuz. Burada ne demek istediğim umarım anlatabilmişimdir. Yani 40.000 adet kasayı isteseniz de satamazsınız. Yani satmaya yeltenmezsiniz bile. Fakat elinizde 40.000 adet kasadan ziyade 60 adet kelebek bıçağı varsa bunları kolay bir şekilde satacağınızdan dolayı panikleyip çok kolay bir şekilde satabilirsiniz. Yani yaşanan temel olay bu. Ve bu kasaların fiyatlarının artışını etkileyen bir diğer sebeplerden bir tanesi ise kasa yatırımcılarının aptal olmaması. Yani öyle panikleyip direkt bütün kasalarını ucuzdan ucuzdan satmaya kalkışmamaları. Yani bir insan da zaten 60 adet kelebek bıçağı kaplan dişi satın almaktan ziyade 40.000 adet kasaya yatırım yapmayı tercih ediyorsa bu kişinin aptal olacağını pek de düşünemeyiz. O yüzden Ahmet almış olduğu kasaları panikleyip satmadı ve oyunun çıkmasıyla birlikte kasa açılma sayıları arttıkça miktar talebe yetişemedi. Bundan dolayı fiyatları yükseldi. Evet, yani durum bu şekilde ve bu bütün dediklerimin üstüne kasalar hakkında bir şey daha söylemek istiyorum. Evet, yani buradan da gördüğümüz üzere kasalar böyle market düşüşü, panik satış zamanlarında zor satılabilen itemler oldukları için fiyatlarını korurlar. Talepleri artarsa fiyatları bile artar. Fakat bu kasaların her zaman fiyatlarını koruyabileceği anlamına gelmiyor. Çünkü bir adet daha durum var ve bu durumda market fiyatlarıyla birlikte kasa fiyatları da kesinlikle düşer. O da bir operasyon güncellemesi. Hepimizin çok yakın bir zamanda gelmesini düşündüğümüz bir operasyon. Evet, oyuna bir operasyon geldiğinde şu anki olan durumların aksine kasa fiyatları da market fiyatlarıyla birlikte düşecektir. Çünkü insanlar operasyon biletleri alabilmek, diğer fiyatı düşen skinleri alabilmek için ve de zamanları oldukları için yedek ve de yatırımlık olarak tuttukları kasaları satarak bu da kasaların fiyatlarını düşürüyor. Ki bu fiyat düşüşlerinin hepsini geçtiğimiz bütün operasyonlarda gördük. Örneğin en sonki operasyon olan Riptide operasyonuna baktığımızda firar operasyonu kasasının fiyatı bu şekilde düşmüştü. Tabi sonradan stabil bir şekilde tekrardan yükselmeye başladı. Fakat operasyon geldiğinde fiyatların düşmesi kesin. Evet, yani sonuç olarak ve de bu videonun temel ana fikri olarak şunu söyleyebilirim ki kasaların fiyatlarının düşmemesinin temel sebebi skinlere nazaran zor satılabilen eşyalar olması ve kasa yatırımcılarının aptal olmayıp diğer insanlar gibi bir anda panik satış yapmamaları. Bir de Counter Strike 2'nin çıkmasıyla birlikte insanlar daha fazla kasa açmaya yeltenince miktar talebe yetişemedi, fiyatları arttı. Evet, umarım ne demek istediğimi anlatabilmişimdir ve de faydalı ve yararlı olmuştur. Açıklama kısmından hala Discord'umuza da katılmadıysanız hepiniz hoş geldiniz. Emin olun oradan bilmediğiniz bilgilere ulaşacaksınız. Ayrıca skin alım satıp ilan oluşturabileceğiniz sayfalar da var ve de sapsamimi ortamımız var. Discord'umuza hepiniz hoş geldiniz ve de son olarak bu videoluk bu kadardı. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Peace.